Selam arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Arkadaşlar, hani size e, Cuma günü müydü neydi? Hani size dedim ya arkadaşlar. Hani bir dizi oyuncusu var. Hani gelecek diye. <clears throat> Arkadaşlar gelecek demiştim ya. Hani pazar gününe hani şey yaparsak inşallah dedik hani. İnşallah hani pazar gününe dedik hani inşallah şey yaparsak hani ayarlayabilirsek dedik hani video çekeceğiz demiştik. Maalesef arkadaşlar cuma gün, cumartesi günü yani cuma günü kuzen Serhat Başkan Serhat Başkan görüştü kendisiyle. Demiş ki maalesef kardeşim ben pazar günü müsait olamıyorum. Müsait değilim demiş. Bir dizi <clears throat> yani bir film bir film için hani şeyimiz var demiş. Bir çekimlerimiz var. Onun için de arkadaşlar kusura bakmayın ben pazar günü gelemem arkadaş kardeşim demiş. Hani ben zaten size demiştim hani pazar günü almaya çalışacağız diye. Ama olmadı arkadaşlar. Nasip kısmet demiştim zaten o günde. Hakikaten olmadı. Onun için zaten size hani üstüne basa basa söylemişim. İnşallah dedik hani videolarımızı hani videomuzu çekeceğiz diye. Gelirse inşallah ikna edersek demiştik. Maalesef arkadaşlar ikna edemedik. Bundan dolayı üzgünüm arkadaşlar, çekemiyoruz. Bakalım arkadaşlar, kısım, nasip kısmet inşallah. Bakalım nasıl olacak, nasıl bitecek onu bilemiyorum ama gerçekten yani çekemiyoruz. Hani keşke hani pazar günü için ikna edebilseydik. Onun için arkadaşlar maalesef üzgünüm ama ikna edemedik. Çünkü hani ikna edememizin sebebi de şu arkadaşlar. Herkesin işi gücü var. Yani adam işini bırakıp da bizimle video çekemezdi yani arkadaşlar. Adam işini gücünü bırakıp bizimle video çekemezdi yani.
Yani madem ki arkadaşlar arkadaşlar madem ki hani çekemedik. Yani oyuncunun ismini size söyleyeyim arkadaşlar. Yani Orçun Kaplan arkadaşlar. Kaptan. Yani Orçun Bey'i ikna edemedik. Onun için arkadaşlar maalesef üzgünüz yani arkadaşlar. Kesinlikle hani video çekemedik. Keşke çekebilseydik ama yani tabii ki kendisine de teşekkürlerimizi sunuyoruz. Allah razı olsun kendisinden de. Adamcağız da arkadaşlar yani adam da dizi çekimi olduğu için yani bir tek cumartesi günü boş zamanı varmış. Yani cumartesi günü de boş zamanı olduğu için de arkadaşlar yani ikna edemedik. Bakalım Allah kısmet ederse inşallah ne zaman olur bilemiyorum ama bir şekilde bakalım. Onun için de arkadaşlar hepinizden çok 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 özür diliyorum. Yani Orçun Bey'i de yani zor durumda bırakmak istemedik arkadaşlar. Yani gerçekten arkadaşlar yani Orçun Bey'i de yani hakikaten sık şey yapamadık, hani sık boğaz edemedik. Yani adam işi gücü var arkadaşlar yani adamlar dizi çekimi varmış yani adamlar bir tek yani bir cumartesi günü bir müsait günü varmış yani onu da kısmet olup yani bir türlü biz bir araya gelemedik Baş Serhat Başkanlığına. Sağ olsun, var olsun arkadaşlar yine. Yani Orçun Bey'e de bir şey diyemiyoruz. Yani bakalım arkadaşlar. Yani Burada Orçun Bey'e de Orçun Bey'e de yani hiçbir şey diyemiyoruz arkadaşlar. Yani haklı olarak da, çünkü herkes boğaz derdinde arkadaşlar. Yaşam hayat yaşa <clears throat> yaşantısında herkes mecbur evine ekmek götürmek zorunda arkadaşlar. Mecbur. Yani ekmek götürmese evinde ailesi aç kalır arkadaşlar. Rezil rüsva olurlar. Onun için ikna edemedik ama sağlık olsun. Pazar günü için. Yani dün için. Yine de Orçun Bey'e de sevgilerimizi, saygılarımızı iletelim. Allah razı olsun kendisinden de. Zaten demişti, zaten kendisi zaten haberi yollamış, yolladığında zaten demişti. Hani böyle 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 hani sadece cumartesi günü boşum diye. Yani uğraştık ama sevgili Orçun Kap Kaptan Bey'e de Allah razı olsun, sağ olsun yine de. Yani ikna edemedik. Yani yine de hakkını helal etsinler kendileri. Yani fazla zorlamak da iyi olmaz arkadaşlar. Kesinlikle olmaz. Yani ama dediğim gibi arkadaşlar, yani <clears throat> sürpriz isim şeydi. Sürpriz hani yani sürpriz yapacağımız hani Emret Komutanım'da oynayan Orçun Kaplan'dı arkadaşlar. Yine de sağ olsun, var olsun. Yani Orçun Bey'e de hiçbir şey diyemeyiz arkadaşlar. Haklı olarak. Yani adamcağız haklı olarak yani kesinlikle bir şey diyemeyiz. Çünkü adam yani adam işinde gücünde yani arkadaşlar. Şimdi adam işini gücünü bırakıp da yani iş adam da hani işini gücünü bırakıp da yani bize gelip de video çekemezdi. Onun için arkadaşlar yani kusura bakmayın.
Yani yapacak bir şey yok. Ha, üzüldünüz mü derseniz tabii ki arkadaşlar insan üzülür yani. Hani böyle yani düzgün karakterli bir insanı hani videomuzda o videomuzda hani eşlik etmesini isterdik ama tabii ki yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bakalım. Yani yine de sağ olsun, var olsun. <clears throat> Kendisi çok değerli bir oyuncumuz arkadaşlar. Benim için öyle yani. Benim için çok değerli, çok kabiliyetli bir insan. İşini düzgün, işini alnın <clears throat> düzgün bir işini yapıp hani icraatını gösteren bir insan. Yani arkadaşlar, yani gerçekten sizlerden özür diliyoruz arkadaşlar ama yapacak bir şey yok yani. Kendisine de selamlarımızı iletelim. İnşallah siz, kendisine de selamlarımızı da iletiyoruz inşallah. Eğer ki Serhat Başkan eğer videomuz kanalımıza eğer abone olmasını istediyse ya da olduysa sevgili Orçun Bey, buradan da sevgilerimizi saygılarımızı iletelim. Çok sağ olsun, var olsun. Allah razı olsun. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. <coughs> Yani kendisini de çok seviyoruz. Yani gerçekten çok öyle oyunculuğu da çok başarılı bir oyunculuğu var zaten kendisinde de. Gerçekten çok başarılı bir rolü, rolünü kaptırmadan düzgün bir şekilde icraat eden bir insan arkadaşlar. Bence. Tabi sizce nasıldır bilemiyorum ama bu benim, bu benim düşüncem arkadaşlar. Ama ne yapalım arkadaşlar, kısmet olmadı. Kısmet olmadı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Onun için arkadaşlar tekrardan söylüyorum size de arkadaşlar. Gerçekten sizlerden özür diliyoruz. <clears throat> Ama Allah büyük arkadaşlar, ne yapalım, kısmet olmadı. Bakalım.
Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Eğer like at, eğer abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Oo, yanlış. Nereden gidiyoruz lan? Neyse dur bakalım buradan çıkarır, çıkar mıyız? Bakalım inşallah çıkarız bu yoldan. Arkadaş bu G P S de şaş kafayı yedi anasını satayım ya.
Bugünlük de videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Allah'a ısmarladık, görüşmek üzere arkadaşlar. Hayırlı seyirler diliyorum.